Yüceer, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Bugün 102 yıl önce kurulmuş sağlıkla ilgili her türlü sürecin yürütüldüğü ve tüm sağlık görevlerinden sorumlu bir bakanlığın bütçesini konuşuyoruz. Kamu ve özel sektördeki her kurum, hastane, eczane, poliklinik, muayenehane, laboratuvar ve tanı merkezleri bakanlığınıza bağlı. Toplumun her bir ferdinin sağlığını koruma ve hizmet alma hakkını zamanında ve etkili bir şekilde her bireye ulaştırmak sorumluluğunuzda Sayın Bakan. Teşhis, tedavi, rehabilitasyon da, sağlık eğitimi ve araştırma faaliyetleri de, halk sağlığının korunması, hastalık risklerinin azaltılması ve önlenmesi de bakanlığınızın sorumluluğunda. Dolayısıyla içilen suyun, yenilen gıdanın, solunan havanın insan sağlığını tehdit etmemesi gerek. Dolayısıyla halk sağlığını tehdit edecek çevresel etkilerin tespit edip gerekli önlemlerin tarafınızdan alınması da sizin sorumluluğunuzda. 2003 sonrasında herkese sağlık sloganıyla çıktığınız bu yolda bu görevleri layıkıyla yerine getirdiğinizi söylemek ne yazık ki mümkün değil. Yıllardır sağlıkta büyük bir devrimden, inanılmaz muhteşem bir dönüşümden bahsediyorsunuz. Bolca sunumunuzda da rakamlar verdiniz ama birçok defa dile getirilmesine rağmen vermediğiniz bazı rakamlar var ama bakan şu an beni dinlemiyor tabii. Sayın Bakan, <laughs> çok önemli bir konuya değineceğim burada gerçekten.
Daha sonra Sayın Bakan,
Bizim için hayat meselesi. Çünkü bahsetmediğiniz rakamlar var. Bunlar 2011-2016 yılları arasında Kocaeli, Antalya, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli'nde çevresel faktörlerin ve sağlık üzerine etkilerinin değerlendirilmesi yönelik bir araştırma yapılmış. Bunun sonuçlarının yapılalı da tam 7 yıl olmuş Sayın Bakan. Bitmiş bu. Ama inatla bu rapor hala açıklanmıyor. Biz böyle bir çalışma olduğundan da bir bilim insanı Bülent Şık'ın bir 2019 yılında, o da 2 yıl 3 yıl sonra yayınladığı yazı dizisinden haberdar edildik. Ve orada yazık onun ifadeleri, bakın burada kanser riski var, dikkat edin, önlem alın dedikten sonra tabii Bülent Şık yargılandı, ceza almadı belki ama ondan sonra da üniversiteden ihraç edildi. Binlerce araştırma yapıldı, binlerce gıda numunesi incelendi. Bakın Ergene benim seçim bölgemde hala kapkara akıyor. Kanser saçmaya devam ediyor. İçinde bırakın balığı, hani söylüyordunuz ama bakteri bile hala yaşamıyor. İçinde her çeşit ağır metal var. Kadmiyumdan arseniğe, siyanüre kadar birçok ağır metal var. Sadece Ergene'de değil, havzanın tamamı çok Gerçekten kirli. Şimdi bunun bazı sonuçları var tabii. Bu kadar kirliliğin ne var? Bölgede kanser vakaları patlamış durumda. Tavan yapmış durumda. Ama siz ne yapıyorsunuz? Hem buna ilişkin bilgileri gizliyorsunuz, hem ölüm istatistiklerini yayınlamıyorsunuz. En son yayınladığınız tarih biliyorsunuz 2020-2019 bilgileri yayınlandı. Kanser verilerine ilişkin en son bilgileri 2018'de 2017 verilerini yayınladınız. Peki ben buradan sorayım. Neyi, niye, hangi hakla gizliyorsunuz? Yoksa bir sorun, çıkın deyin ki bize her şey yolunda. Sıkıntı yok. Ergene ve Dilovası'ndaki vatandaşlarımız rahat etsin deyin. Eğer bir şey varsa ki raporlarda var görünüyor öyle ve bizim yaşadıklarımız gördüklerimiz de öyle. İnsanlar alabilecekleri önlemleri alsın. Hem kirliliği önlemeyin, bir şey yapmayın. Hem insanların sağlığını riske atın. Kanser vakaları alsın başını gitsin. Buna ilişkin bilgileri gizleyin. İnsanlar ne olduğunu bilmesin. Sonra da dikkat edin risk var diyen bilim insanlarını bu bilgileri açıklıyor diye dava edin, işinden edin. Tıpkı bugün Etlik Şehir Hastanesi'nde açılmasıyla beraber içi boşalan, hekim ve malzeme eksikliği yaşayan, kapatılan hastanelerdeki sorunları dile getiren hekimlere yaptığınız gibi. Ne yapsın hekimler? Yanlışları, eksikleri söylemesin mi Sayın Bakan? Ne yapalım? Hani sizler bırakın şeffaf olmayı, sorumluluk sahibi olmayı, halkın sağlığını hiçe sayan, halkı uyaran, eksikleri, yanlışları dile getirenleri yargılandıran, yargılayan bir iktidarla, bir bakanlıkla da karşı karşıyayız. Bakın hekimlikte bir kural vardır, sizler de bilirsiniz. Önce zarar vermeyeceksin der. Bu kural devlet içinde, siyasal iktidar içinde geçerlidir.
Son 9 dakikanız.
Siz de önce zarar vermeyeceksiniz. Ben buradan tekrar soruyorum. 7 yıl geçmesine rağmen bu araştırmanın sonuçları neden halka açıklamıyorsunuz? Bu sürede ne yaptınız? Ben bakandan bu sorulara açık ve net cevap vermesini bekliyorum. Bakın kendiniz dediniz ki sunumunuzda sınırsız sorumlulukla hareket ediyoruz. Ve koruyucu sağlık hizmetlerini birinci önceliğimiz dediniz. Eğer bunları yapmış olsaydınız, bu sorumluluğu taşıyor olsaydınız, gerçekten koruyucu sağlık hizmetlerinin önceliği olsaydınız, 2023'ün yılında, 2003-20 yılında bilgilendirmeyle, eğitimle önlenebilecek, aşıyla önlenebilecek, Kuduz'da, son cümlem, Kuduz'da 10 yaşında bir çocuğun ölümünü engelleyebilirdiniz Sayın Bakan.
Teşekkür ediyorum Sayın Yüceer. Buyurun.
Ama engelleyemediniz. Çünkü sizin hedefiniz maalesef şehir hastanelerine kaynak aktarmak, devam etmek.
Teşekkürler Sayın Yüceer. Sürenizi oldukça aştınız. Rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ediyorum ben de.
Değerli arkadaşlar, sırayla devam ediyoruz. HDP'den Sayın Sait Dede. Buyurun lütfen. Bu